Çekeyim mi bunu? Şimdi zemini sık yapmamın sebebi altı naylon serip üstte talaş atıyoruz ya. O yüzden yırtılıyor, bir şeyler oluyor, kötü duruyor. O yüzden zemini aralarına hiç boşluk vermedim. Bakalım bitince nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Belediyemizin bize göstermiş olduğu teveccühten dolayı kümeslerimizin yerini değiştirmek zorunda kaldık. Ortaca Belediyemiz halkı için çalışıyor arkadaşlar. Olmadık yerlere park bahçe yapıp yollarda ölüm çukurları var. Ölüm çukurlarıyla kesinlikle ilgilenmiyorlar. Ama böyle senin kümesin varsa yeşil alanda ağaç mağaç, portakal ağacı bir şeyler varsa 2 dönüm 3 dönüm böyle portakal ağaçlarını keserler. O portakal limon ağaçlarını kesip halka çay bahçesi yaparlar. Ama sizlere YouTube'a yolların videolarını da atacağım, ölüm çukurlarını. Motorla geçen gün bir bayan kaza yaptı. Arabalar içine düşüyor. Ama kümesi değiştirin, kaldırın. Biz de belediyemize saygı duyuyoruz ve kümesimizi kaldırıyoruz. Ama yolların videosunu da en yakın zamanda sizlerle paylaşacağım. Bugün kümes planlamamızda ikinci gün. İlk kümes hemen hemen %80 bitti. Şimdi ikinci kümesi bitirmek üzereyiz. Çatısı vesaire yapılacak. Paletlerden yaptık. Bir sürü palet cenazesi görüyorsunuz. Paletlerden kümes yapmanın artısını şöyle yaşıyoruz. Hem çok sağlam oluyor, hem daha güvenlikli, emniyetli. O yüzden ben paleti tercih ettim. Ha bir de uygulama kolaylığı var. Uygulama kolaylığı nedir? Lego gibi sök tak birleştir. Yalnız bugün sipariş ettiğim paletler gerçekten berbattı. Çürük çarık bilmem ne. Yani ikinci kümeste birazcık daha beni zorlayacak gibi duruyor. Ama ilk kümes kaya gibi oldu. Buranın işte bahçe düzenlemesini bir şekilde yapacağız. Telini tekrar çekeceğiz. Sonra hayvanları taşıyacağız. Daha önceki videomda size belediye ile aramızda yaşananları söylemiştim. Şurayı görüyorsunuz, bizim kümeslerin olduğu yer. Yani yaklaşık 3 dönüm portakal ve narenciye ağacını kesip buraya çay bahçesi yapacağını iddia ediyor. Yolların ne kadar içler acısı olduğundan bahsetmiştim. Onun da videosunu size atacağım. Ortaca Belediyesi bizi uğraştırıyor. Başka bir şey değil. Biz de kendi çapımızda mecburen alternatif bir yer şu an için buraya koymak zorundayım. Jerseylerimizi bugün Ferit Güçlü abimize sattık. Jersey grubunu kaldırdım ama alttan yavrularım var. Mecburen çünkü. Şu an zaman dar çünkü 3 gün içerisinde taşımam için tebligat vermişlerdi. Tebligat süresine göre şu an brahma yavrular, yani 3-3,5 aylık yavrular ve anaçlar ve habeşler gelecekler.
Jerseyleri oraya sattık. Alttan yine jerseylerimiz geliyor. En azından bu süreçte şu an Brahma ve Jersey yavrularla devam edeceğiz. Jersey anaçlarımız şu an yok. Ama isteyene yine Ferit Bey'den bizim hayvanların yumurtalarından gönderebiliriz. Aşama aşama videoyu part part çekmedim. Her çivi çakışta çekmedim. Daha sonra daha detaylı bir şekilde neler yaptığımızı bittikten sonra daha net anlatacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videonun devamını da yine bu videoya eklemiş olacağım. Evet, paletten zorunlu kümes yapma videomuzun son bölümündeyiz. Belediye ile videonun başında size anlatmıştım kesit kesit. 2 günlük, 3 günlük bir süreçti. Kümeslerimiz çay bahçesi yapılacak diye bizden kaldırmamız istendi. Biz de apar topar buraya almıştık. Paletten yaptık kümeslerimizi. Şimdilik buraya geçici olarak konuşlandırdık. Kümesler paletten yaptık. Kaya gibi oldu. Hayvanları da biraz saldım. Bunlar tabi buradan kalkacak. Şu ortadaki kümesin paletleri çok iyiydi. Şu sorunlu gelmişti. Onu bir şekilde yaptık. Habeşlerimiz, Brahmalarımız ve yavrular içeride. Birazdan onları da size göstereceğim. Yaklaşık ilk gün çok hızlı gitti ortadaki kümes. Çünkü paletler hepsi birbirine eşit ve sağlamdı. Ama ikinci kümes çok uğraştırdı. Teli de şimdilik böyle üçgen bir vaziyette döndük. Çünkü bugün son gündü. Şimdi kümeslerin içlerini de size göstereyim. Belki size bir fikir verir.
Bunu saniye saniye işte şunu şöyle söktüm, bunu böyle çaktım videosu yapmadım. Zaten palet gördüğünüz gibi Lego gibi. Altları söktük, takozlarını aldık. Şu sırt kısımları, şunları zeminde sıkılaştırdım. Üstüne naylon gerdim. <clears throat> Talaş çektim. Şimdi daha detaylı anlatacağım size. Şöyle geçeyim. Yani Ortaca Belediyesi'nin yollardaki yarıkları size göstereceğim. Gelip bize musallat olması bu 3 oluyor bu arada. Evet, bu zaten Habeşlerimizin kümesiydi. Altları yüksek. Altlarda zeminde palet kullandık. Paletin üstüne yine yanlardan çakmıştık. Brahmaların kümesine gelelim. Burada aralıklar bıraktım. Çünkü bu tam bir kışlık kümes oldu. Hayvanları yazın bu çok sıkacak. Burası Muğla, <clears throat> çok güneş alan bir yer. Bunaltacak. Çatı, eski kümesin çatısını söktüm ama bunun altına kalın naylon gerdim. Yani su geçmesi mümkün değil. Kapısını açayım. Kümesin iç kısmı. Hem ışıktan faydalanıyoruz. Çatı kısmının aralarını sıkı sıkı çaktım. Bazı yamultman gereken çiviler var. Yemliği de yerden yüksek çaktık. Geçen seferki kümeslerimizden takip eden arkadaşlar bilir. Şöyle döndüm. Folluğumuzu koydum oraya. Yani içi gayet geniş. Tabanı sağlam. Kesinlikle su almayacak. Taban aralıkları da çok sıkı. Üstüne yine naylon gerdim ki temizliği kolay olsun. Aralara kaçıyor. Alttan bir haşerat girmesin. Naylon döndüm. Çatılar sık dedik. Onun üstüne yine bir oluk çaktım dün. Kaya gibi sağlam. Paletiniz kaliteli ise kümeste kaliteli bir şekilde çıkıyor. Burada da yavrular var. Sürekli videolarını attığım işte brahma yavrularımız, light brahma yavrularımız. Bu arada suyun rengi niye böyle derseniz vitaminli su arkadaşlar. Hepsine vitaminli su çektim. Şimdi yavruları da göstereyim. Şuraya tül gerdim. Tül tel var arkasında. Çok görünmesini istemedim hayvanların. Burada az önce pilav yediler. Kemik suyuna yapılmış. 2 tane yemlik kullandım. Pilavlarını bitirdiler. Bunların kümesleri daha geniş zemin olarak. Yine çatılar, çok fazla buranın çatısıyla uğraşmadım. Çünkü gerçekten buraya için sipariş ettiğim paletler tam bir katliamdı.
Bazı yerlerini onardık, kapattık, naylonumu gerdim. Zemin yine aynı. Zeminde yine palet sık ve naylon gerili bir şekilde çaktım. Maalesef bu süreçte jersey anaçlarımızı Ferit Güçlü abimize verdik. Onlara da bir kümes yapmam gerekiyordu. Vakit yoktu, süreç yoktu. O yüzden uğraşamadım. Onları vermiş oldum. Ama alttan gelen jersey ırkım sağlam. Şu an makinede 78 yumurta daha var. Evin oradaki daha önce size çektiğim ufaklar, evde videosunu çektiğim ufaklar şu an 1,5 aylık oldular. Onlar da evin orada. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Yavrularımız Allah nazardan saklasın. Beklediğimizden çok çok daha iyi. Babaları nazardan dolayı vefat etti. Size en son YouTube videosu attığımda bir ablamız yumurta almaya gelmişti. Sağ olsun ona bir Habeşlerden bir de babayı göstermiştim. Gösterdiğim iki hayvanda büyük sıkıntı yaşadı. Yani birilerinin kümeslerine gidiyorsanız, birilerinin hayvanlarını beğeniyorsanız bir Allah nazardan saklasın maşallah demek çok mu zor bilmiyorum. Ama bu özellikle nazara inananlar ki ayet var bu hususta. Yani hayvanı gerçekten tutuyor ya. Bu sene bizim bu kaçıncı oldu? İlk Yavuz diye bir horozumuz vardı. O da aynı şekilde. Ofisimize gelen bir müşterimiz Brahmalardan konu açılıyor. Ben kuzenimin kucağında olan resmini gösteriyorum. Aşılı, hiç her bütün parazit tedavileri yapılmış olan hayvan ertesi gün bakıyoruz yerde 2.80 yatıyor. Yani bence bir maşallah denmesi lazım. Bunları çekerken bile yemin ediyorum yani ürküyorum, titriyorum. Hayvanlarımızın kalitesinden eminiz. Boş yapmıyorum. Evet, birçok Brahmacı arkadaşa göre yeni olabiliriz. 2 senemiz var bu işte. Ama son horozumuzdan aldığımız yavrularımız gerçekten maşallah güzel çıktı. Sanırım horoz sayım biraz fazla. Tavuklarım çatık kaş. Bunlardan yine ayrılacak olan var. Renk olarak şu an tutuyorlar. Renk ayrımlarını yaptık bunların. Yani bu kümesimizde bu şekilde oldu. Çok şükür kazasız belasız bitirdik. Ben şu yavrumu da içeri sokayım. O çünkü büyükler ona zarar verecek belli ki. Bu jersey yavrularımı da sahiplendireceğim. Bunlarda da 3 horoz, 2 tavuk çıkmıştı. Tabii daha bunlar horozlar ve tavuklar ayrılacaklar. Çünkü horozlar 4-5 aylık oldu mu eşleme çabası içerisine girecek. Olmaz, tavukları bozacak. Allah nasip ederse bu sene Kasım ayında yarışma sanırım Muğla'da yapılacak. Onun istihbaratını aldım. Ve nasip olursa bu yarışmaya yetiştireceğim hayvanlar şu an içerideler.
Salı günü Fuat Güldü abim gelecek. Brahma konusunda profesyonel Türkiye şampiyonlukları olan bir abim. Onunla da ayrı bir söyleşi yapacağız. Onun destek Fuat Güldü abimin destekleriyle beraber hayvan ayrımı yapacağız ve kısmetse yarışmaya çıkaracağım hayvanları o seçecek. Onları artık yarışmaya hazırlayacağız. Tabi daha düzenleme yapacağım yerler var. Şu kapı onarılacak. Kapıyı dün eğreti taktık. Peyzaj olarak biraz daha düzenlemeler yapılacak. Çiviyi çekici anca bugün elden bıraktık. O yüzden bir video yapayım dedim. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin de başına bu tarz sıkıntılar geldiyse mutlaka paylaşın. Bunların bir çözüm yolu var mı? Nedir, ne değildir? Birlikte bunları aşalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.